Evet, hep göçteydim. Yani, ilk göçüm ve en güçlü benim göçüm dil göç. Ben dilde de hep göçmen gibiyim. Yani göçteyim. Kendimi bulmak için, kendimi rahat hissetmek için ve bir yeri ev gibi hissetmek için hep başka şehirlere gittim. Ama nasıl bunu buldum, nasıl resim yapmayı kendim bir yol gibi buldum. O çok önemli bir, nasıl söyleyebilirim, hangi kelimeyi kullanabilirim, şans da diyebilirim. Çünkü ben bunu bulmasaydım gerçekten nasıl yaşayabilirdim hiç bilmiyorum. Aslında ben orada resim başladım, Erbil'de. Yani ben daha önce hiç resim yapmadım. Orada o kadar yalnızdım, o kadar psikoloji olarak o kadar kötü durumdaydım ve o kadar kendimi aşağıda hissediyordum ki bir şey yapmak zorundaydım kendim için. Hem de hayatı devam etmek için. İstanbul'a gelmek daha büyük kararım ve daha değişiklik hayatımda. Felsefe okumak benim için aslında bir fırsattı. Çünkü çok şeyler hep yasak gibi düşünüyordum. Hep geçen hayatımda, ailemde, Mahabad'da ben böyle bir şansım yoktu. Biraz düşüncelerimi biraz önem veremiyordum. Hatta sevdiğim şeyleri bilmiyordum. Mesela ben ne kadar edebiyatı seviyorum, ne kadar felsefeyi seviyorum. Çok önemliydi bu benim için hayatımda. Çünkü edebiyat benim için beni kurtardı. Benim için sanki bir ışık hayatıma geldi. Herhangi bir dilde kendimi yabancı hissediyorum. Hatta Kürtçe'de, ana dilimde. Hatta Farsça'da, yani hep en iyi bildiğim dilimde. Böyle.
Hala kendimi hangi dille ifade edebilirim hala bilmiyorum gerçekten. Yani kendimi bazen dilsiz gibi hissediyorum. O yüzden de ressam olduğum şanslıyım biraz. Çünkü dilsiz konuşabilirim, dilsiz hikaye edebilirim, dilsiz kendimi anlatabilirim. Hayatım hakkında act yapabilirim. Aykırı, bilmiyorum kelimesi doğru mu doğru değil, derungeraydım. <laughs> O kadar aile hayatımda, yani evde o kadar baskı yaşıyordum. O kadar zor. Bazen hafızam tüm başka şeyleri sildi zannediyorum. Çok şeyleri hatırlamıyorum. Benim fokusum hep başka yerdeydi. Hükümet baskıları hissettim, yani yaşadım. Orada kıyafetlerim için beni tutuklandılar 6 kere, 7 kere, 6 ayda. <laughs> Çok saçma gerçekten. Her kere birkaç saat bir şey imza yapıyordum. Sonra bir fotoğraf çıkıyor, bir numara veriyordular. Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. <laughs> Sonra eşim geliyordu. Arabası da hep bir elbise benim için vardı. Çünkü hep bu ihtimal, bunu tahmin edebiliyordu. Tüm enerjilerim, yani mahvoldum ben bu 6 ayda. Çok çok kötü bir tecrübeydi. Gerçekten korkuyordum. Yani evden çıkmaya korkuyordum. En son kere bir gece kaldım şeyden. Tutuklandılar, bir gece kaldım Bazdaşka. Orada eve gelince burada yaşamıyorum dedim. Yani gerçekten burada devam edemiyorum böyle. Eşim ile konuştum. Yani beraber konuştuk ve Kürdistan'a gitmek karar verdik. Bir hafta sonra Erbil'deydik. Yani çok hızlı bir karardı. Başka bir tecrübeydi. Başka bir histi. Gerçekten ben hisleri isim veremiyorum. <laughs> Ama çok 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 kendimi yalnız hissediyordum. Sanki dünyada tek kaldım. Ve خودم رو تهی، بی چیز از همه چیز، همه کس یهو پیدا کردم. انگار که همه گذشتم خورده بود تو صورتم. انگار که به خاطر اون فاصله 2 ساله از گذشتم، از خانوادم، یهو همه چی بهم برگشته بود بعد 2 سال توی اربیل. نمی‌دونم دقیقا این اتفاق چرا افتاد، شاید به خاطر فاصله بود. Resim yapmayı düşünüyordum. Bilmiyorum niye düşünüyordum hatta. Yani <laughs> hiçbir zaman yapmadım, hiçbir galeriye hiçbir zaman gitmedim. Tehran'da gidiyordum ama daha önce gerçekten hiç. Ama Erbil'de başlamak zorundaydım. Yani bir şey yapmak zorundaydım. Hep ilk şey, ilk yol bana düşünürken ilk yol, ben hep yol gibi konuşuyorum çünkü gerçekten böyle düşünüyorum resim hakkında. Hep resim düşünüyordum. Bir çare gibi, evet, bir çare gibi düşünüyordum. Aslında bir çare ihtiyacım vardı ve onu bulmak zorundaydım. Ve ذهنم تصویری کار می‌کرد. یعنی وقتی می‌خواستم کاری بکنم، چیزی بنویسم، انگار با تصاویر درگیر بودم. فکر می‌کنم خوش شانسم که تونستم اینو کشف کنم که من باید نقاشی بکنم. Resim malzemeleri aldım. İlk defa bir odam vardı. O oda yani hayatımda ilk defaydı. Ben resim için bir oda ayarladım. Her şeyi koydum. Malzemeler aldım ve resim başladım. Bir portret yaptım. İlk resmimi de yani bir tablo gibi bekliyordum. Bir sketch gibi değildi. Orada her şeyi o gün bıraktım. Yani o aileyi bıraktım. Sadece şimdi ablamla konuşuyorum. Ve bir ay sonra eşimden ayrıldım. Hiçbir şeyim yoktu. Yani bir dolarım yoktu. Hiçbir şeyim yoktu. من تو اربیل بعد جدا شدن از همسرم و بهتره بگم بعد از فوت مادرم همه چیز رو همه چیز رو گذاشتم کناری و ولع اینو داشتم که از صفر شروع کنم. هیچ تصوری نداشتم که چقدر ممکنه این، ولی به اندازه کافی هم عصبانیت داشتم، هم غصه داشتم، هم در عین حال هیجان داشتم برای شروع جدید تو تاریک‌ترین دوره زندگیم. Benim hayatım maalesef annemden sonra başladı. Zamanı hissettim. Sanki zaman geçiyor ve ben de mahvolabilirim onun gibi. Ben daha özgür oldum çünkü artık en büyük tehdidim hayatımda annem ve annem durumuydu. Artık annem yoktu ve hiçbir tehdit yoktu. Ben hiçbir şeyden sanki korkmuyordum. Annem sadece annem değildi. Ben onu nasıl anlatayım? Onu bir çocuk gibi düşünüyorum. Bir çok küçük bir çocuk, dünyada yalnız ve ağlayan hep. <laughs> Çünkü o gerçekten hiç yaşamadı. Yani o babasından da çok şiddet gördü. Sonra babamdan çok çok şiddet gördü. O kadar baskıdaydı ki sevgi için de, yani çocukları sevgi vermek fırsatı yoktu. Ve bilmiyordu. Gerçekten bilmiyordu. Yapamıyorum, yani yaşamıyorum hissediyordum. Annem bu şekilde ölmeyi son en kötü, en zor kaza düşünüyordum. Bir haber daha geldi bana. İki ölüm daha oldu bu Süleymaniye'deyken. Ve ben hala yaşıyordum. <laughs> Ve kendimi daha güçlü hissettim. Hala yaşayabilirim. Cinsiyetimi unutmak için hiç zaman fırsatım yoktu. <laughs> Benim cinsiyetimi hep hatırlattılar. Evet, ben bu beden ile, kadın bedeni ile dünyayı tanıdım. Kadın bedeni ile dünyayı tanıyabilirim ve tecrübe bilirim. Bir isyan varsa Benim için kadın bedenlerden çıkıyor. Bu bilmiyorum, bu yarı nereden geliyor, bu baskı nereden geliyor, onları bahsetmiyorum. Ben sadece bir beden, bir figür, bir portreti gösteriyorum. Bu bedende onlar var. Bu beden, bu şiddetler tarihi. Bu beden, bu zorluk yaşamaklar tarihi. O kız beni çok ilham veriyordu. Köyde onu tanıyordum. Mecnun oldu gerçekten ve yalnız kaldı, çok yalnız kaldı. Ben Süleymaniye'deydim. Sümeyye 3 aydı ölmüştü. Kile'nin haberi geldi. Ben artık bunu devam edemiyorum <laughs> dedim. Yani bunu değişmem lazım. Ben burada kalamam. Yani bir gitmek için bir ihtiyacım vardı. Ben o zaman da çok üzgündüm, çok ama çok resim yapıyordum. Yani en çok resimlerimi ben Süleymaniye'de yaptım o durumda. Resim yapmaya çalışmıyordum, resim yapıyordum. Sadece yapıyordum, düşünmüyordum. En güçlü resimlerimi de orada yaptım. Kitap da çok okuyordum. Proust'un romanları orada okudum. Der Cüstücüye Zamanı Az Dast Rafte Proust. Ondan sonra bir roman daha okudum. Birkaç genç hep Amerika'dan o nokta, bir noktasından başka bir noktaya gidiyorlar. Yolda çok çeşit tecrübeler yapıyorlar. Baktım ben niye bu kitabı okuyorum? Ben bir yerde durdum, bir yerde oturdum, hiçbir yere gidemiyorum. Başka bir şehire de gidemiyorum. Elimdeki kitap yolda. Ben kitabı kapattım. Son 3 sayfayı hiç okumadım. Kitabı kapattım. 2 gün sonra İstanbul'daydım. Hayat işte. Bu benim yolum, benim kararlarım. Hem de benim yaşamak tarzım. 15 tane resmimi şey yaptım, rolo yaptım ve bir küçük bir çanta aldım. Sadece mesela 3 parça giysi aldım. Sadece bu kadar. 15 resim ve birkaç parça giysi. İstanbul'a geldim. O üç kadınlar için hiç bitmiyordu. Her gün, her gün onları hatırlıyordum. Çok ağlıyordum her gün. <laughs> İntihar etmeyi düşündüm. Denize girdim.
Buraya kadar girdim gece saat 2'de. Buraya kadar girdim. Sonra denizde İstanbul'un ışıkları gördüm. <laughs> O geceyi hatırladım Süleymaniye'de. Yoldayı okurken ben İstanbul'a gelmek istiyordum. Ben orada başka bir hayat başlamak istiyordum. Ne oldu? <laughs> Burada ne yapıyorum <laughs> denizde? <laughs> Gerçekten ama şimdi çok komik. <laughs> Bunu geri döndüm, ıslak ıslak eve girdim. Kendimi değiştim, uyudum, her şey bitti. <laughs> Bu sadece bir karar değil. Yani ben bir değişmek, bir devren, bir yenilemek, sıfırdan başlamak her kere. Çok zor ama özel bir hayat bence. Hep göçte. Sanki yuva yapmak kendisi bir amaçtır. Ve ben bunu biliyorum, ben her yerde bunu yapabilirim. O yüzden ben mesela burada çok kitaplarım var, çok eşyalarım var, küçük şeylerim var. Ben bunları sonra gelecek göçümde ne yapalım, ne yapayım düşünmüyorum. Çünkü ben her şeyi bırakabilirim. Her şeyi bırakabilirim. Onları seviyorum ama her şeyi bırakabilirim. Çünkü tekrar başlayabilirim. Benim peşimde ölmek var. Yani ben insanları bıraktım. O yüzden eşyaları tabii ki bırakabilirim. Resimlerimi de bırakabilirim. Yok, ben bir şehrim yok. Ve sanırım olmayacak. Benim için hangi şehirde, hangi ülkede yaşayacağım o kadar önemli değil. Benim için ev önemli. Ev derken büyük bir şehir ya da büyük bir şey ya da çok tuhaf, kalabalık bir şey değil. Sadece bir histir, bir duygudur ev. Ve bu duyguyu nereden bulursam orası benim evim olacak.